Enerjisa'nın iki bin yirmi beş ilk altı aylık karı yok, zararı var. iki yüz yetmiş üç milyon liralık net dönem zararı var. iki bin yirmi dört ilk altı ayda dört milyar on beş milyonluk net dönem zararı vardı. iki yüz yetmiş üç milyona düştü. Ee, satışları yüz milyarda iki bin yirmi dört ilk altı ayda doksan beş milyara düştü. yüzde beş azalmış satışları da Enerjisa'nın. Enerjisa beş yılda yüzde dokuz yüz altı prim yapmış. Dövizden çok iyi bir e, prim dövize göre. Gram altından biraz daha düşük ama fena değil. Son bir yılda yüzde yedi nokta yetmiş yedi primli. bir Ocak iki bin yirmi beşten on iki Ağustos'a kadar yüzde on altı nokta otuz altı prim yapmış. Son altı ayda da yüzde on üç nokta otuz sekizlik bir prim var. Son bir ayda yüzde bir nokta yetmiş bir primli. Son bir haftada yüzde bir nokta seksen sekiz değer kaybetmiş. Şu anda on iki Ağustos'ta işlemler devam ederken yüzde sıfır nokta yirmi üçlük değer kaybıyla işlemlerine devam ediyor. Ee, Enerjisa için hedef fiyat güncellemeleri de geldi. Deniz Yatırım doksan bir liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı altmış beş lira otuz beş kuruş. Buna göre yüzde otuz dokuz nokta yirmi beşlik bir potansiyel prim hedefi var. Gedik Yatırım yetmiş sekiz lira yirmi dört kuruşluk bir hedef fiyat ve endekse paralel getiri tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatına göre yüzde on dokuz nokta yetmiş ikilik bir potansiyel prim hedefi olduğu görülüyor. Enerjisa için şöyle bir bakalım, on iki Ağustos tarihinde gelen başka hedef fiyat güncellemesi var mı? Enerjisa uzun vadeli yatırımcıların, temettü yatırımcılarının da portföyünde var biliyorum. Enerjisa son dönemlerde biraz üzüyor olsa da hisse fiyatıyla uzun vadede çok da kötü bir performansı yok diyebiliriz. Hani beş yıl dayanmış olanlar için hiç de fena bir sonuç ortaya koymamış. Enerjisa hissesi zararını da toparlayabilme noktasına ulaştı. Geçen seneye göre bayağı zararını düşürmüş durumda. Neredeyse hemen hemen sıfırlamış. Bundan sonraki bilançoları da takip etmek gerekiyor.